Merhaba arkadaşlar.
Şatonun içi gibi gözüken
Ne yapalım?
Şu an ben de video çekiyorum arkadaşlar.
bu uçak.
Ay bak ne yapacağım ama uçamıyorum ya.
Niye, niye video çekmiyorsun?
Uzay roketi var da uçamıyorum. Bak ne yapacağım Fırat.
İs- İstemiyor mu? Neyse çıkmayayım ya.
Yapamıyorum. Neyse bak ne yapıyorum Fırat. Fırat.
Ben video çekmeyeceğim.
Bak böyle.
Ee,
Normalde uzay roketiyle uçacaktım ama yapamadım.
o sen
Evet ama ben benim var ama ben uçuyorum. Hop ben de böyle. Allah. Bu arada bu ara, bu ara bu arada yılbaşınız kutlu olsun.
Ya aldım bile.
iki bin yirmi iki bin yirmi beşe girdik.
Ben uçamıyorum ya.
Allah.
Bunu ben uçamıyorum.
Son kez atlıyorum bak, inşallah video yetişir.
Bana niye uçamıyorsun? Allah Allah.